Metrolife projesinde e, biz tabii bir taraftan bölgeye değer katan da bir proje olması önemliydi. E, ve bu kadar lokasyonu e, merkezi olunca ister istemez güzel bir çarşı kompleksi düşündük. Ve bu çarşı kompleksini de e, büyük bir meydanla destekleyerek hemen önündeki yine kent meydanı, e, parkla e, çevrili olan kent meydanına açılan ikinci bir çarşı meydanı olarak planladık. E, bizim özellikle konut müşterilerine sağladığımız daha private, e, daha e, ailelerin kendi yaşamı, e, oradaki e, kamuya açık alanlardan daha e, kendilerine özgü alanlar e, yaratmak amacıyla e, evlerimizi bir üst kotta konumlandırdık ve onlara da özel yaşam alanı e, e, verdik. E, projemizin peyzaj projesi özellikle bu sitemizin ayrı, çarşı bölümümüzün ayrı e, olarak ele aldık. Siteyi yine kendi içinde kapalı ama çarşı alanını e, halka açık olarak kullanacağımız için ikisini ayrı konseptlerde tasarladık. O Sancaktepe'nin genel olarak yatay mimaride giden güzel bir e, kentsel e, yapılanması var. Bunu da biz projemizde koruduk ve e, özellikle e, bu Aydos Ormanı'ndan gelen güzel e, bir hava var, esinti var burada. Yine peyzaj alanlarımızda bu e, iklimi, bu ortamı kullanarak tasarladık. E, bu hususta uzman yine ekiplerle çalıştık. E, çok büyük bir avantajımız var. Hem önümüzde bir kent meydanı var hem de arkamızda bir e, koru park var. E, çok eski yıllardan beri park alanı olarak belirlenmiş. Hemen arka sitemizin diğer cephesinde bulunan e, park alanımızda evlerimize e, bir e, cephe zenginliği e, veriyor. Bol miktarda e, yeşil konseptler var. Bunları tek tek detayına girmeyeceğim. Yine e, peyzajı gezerken yılın tüm mevsim e, değişimlerini hissedebileceğiniz şekilde e, özenli hazırlanmış e, bir peyzaj var. Çarşı ve meydan alanımız on dört bin metrekare toplam. Bu alanda özellikle e, dinlenme, kafe, alışveriş, restoran bu konsepte ilerleyeceğini düşünüyoruz. Bizim her zaman her projede aradığımız ve yapmak istediğimiz unsurlar yine Metro Life'a da dahil edildi. Bisiklet yolu, yürüyüş yolu, çocuk oyun alanları, spor fitness merkezi, kapalı yüzme havuzu. Bunların hepsi yine projemize dahil edilebildi güzel bir şekilde. Bunun yanı sıra Sancaktepe Metro Life projemizde bir İlk defa bir projemizde yaptığımız özelliğimiz var. O da e, iki tane e, projemiz e, bir O'dan U'ya doğru giden bir e, yerleşim planı var. Ve bu yerleşim planında en uç noktadaki iki son bloğumuz gerçekten manzara olarak özellikle bu bölgedeki, biliyorsunuz Avrupa'nın en büyük şehir hastanelerinden biri yapılacak. O bölge şu anda askeri bölge ve oraya doğru bakan ve müthiş güzel bir gün batımı manzarası sunan bir manzaraya sahip. O e, iki bloğun sonuna da iki ayrı e, açık yüzme havuzu, teras yüzme havuzu koyduk. Bunları da müşterilerin özel günlerinde veya e, kendi e, özel toplantılarında rahatlıkla rezervasyon yapıp kullanabilmesini sağlayacağız. Birisi daha spa konseptli bir e, açık yüzme havuzu, birisi de daha e, e, aileye özel bir e, açık yüzme havuzu şeklinde. E, belki işte kutlamasını yapacak, çocuğun doğum gününü yapacak veya kendi özel günlerini kutlayacaklar. Böyle bir güzellik yaptık. Çok keyifli alanlar oluyor bunlar. Bunların yine terasların arka bölümlerinde de yine rahatlıkla site sakinlerinin toplanıp e, işte bir takım işte ortak seyir yapabilecekleri, e, belki bir maç seyredebilecekleri, e, kendi aralarında toplantı yapabilecekleri alanlar oluşturduk. Projemiz e, beş yüz kırk dört konuttan oluşuyor çarşı alanının dışında. Bunlar bir artı birden dört artı bire kadar değerlendirildi. dört artı birlerimizde özellikle çatı katlarına doğru olan dört artı birlerimizde büyük teraslar da var. E, bu konutlar hakkında ayrıntılı bilgiyi de yine bu projemizin pazarlama ve satış koordinatörü e, olan e, hepinizin yakından tanıdığı Tuğba Köse arkadaşımız anlatacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
E, Metrolife projemiz Sancaktepe bölgesinin gerçekten en merkezi noktasında e, yer alan konumuyla oldukça dikkat çeken bir proje oldu. E, toplam beş yüz elli dört konuttan oluşuyor projemiz. altı blokla tamamlanıyor. E, bir artı birden dört artı bire kadar farklı seçenekte dairelerimiz var. elli dokuz metrekare ile iki yüz beş metrekare aralığında değişiyor büyüklüklerimiz. E, fiyatlara gelince de e, şu anda özel lansman dönemine özel bir indirim uyguluyoruz. yüzde on lansman indirimimiz var. Bunun yanı sıra yine sadece bu döneme özel olmak e, üzere yüzde yirmi e, peşin ödeme indirimi uyguluyoruz. Totalde yüzde otuz indirimle Metrolife projesinden e, konut sahibi olabilecek e, yatırımcılar.
E, bir artı bir dairelerimiz dört yüz üç bin sekiz yüz T L'den başlıyor. E, dört artı birlerde de bir milyon beş yüz kırk iki bin yedi yüz otuz lira, e, tutarında fiyatlar. E, bunların peşin indirimiyle birlikte yüzde otuz indirim sonrasında iki yüz doksan bin T L'den başlayan fiyatlarla Metrolife'tan konut sahibi, e, olabileceksiniz. Yine bu döneme özel bir, e, ödeme planı, e, hazırladık. E, yine taksitli ödeme seçeneği tercih eden müşterilerimiz için vadeli firma bünyesinde Sinpaş Holding'in özel, e, ödeme, e, fırsatlarıyla bir ödeme planımız var. Hiç peşinat ödemiyorsunuz. Peşinatsız kırk sekiz ay vade yapıyoruz. E, üç ay sonra yüzde on, on iki ay sonra yüzde on iki, Mart iki bin yirmi teslimde de yüzde otuz sekizlik bir ara ödemeniz olacak. Kalan bakiyemiz de kırk sekiz ay, yani yüzde kırkı da kırk sekiz ay vadeli tahsil ediyoruz.